Gelirken elde broşür, market market ucuzluk kovalıyoruz. Isınabilmek ve doğalgaz yakmamak için kat kat giyinip battaniyenin altında oturuyoruz. Kadınlar olarak ya öldürülüyoruz ya da öldürmeyen ama süründüren bir yaşam koşuluna mahkum ediliyoruz. Bu koşullar altında 25 Kasım gününü daha güçlü, daha örgütlü geçirebilmek için Adana Kadın Platformu olarak bir dizi etkinlik planladık. Bunlardan ilki geçtiğimiz hafta sonu gerçekleştirdiğimiz Grev filminin gösterimiydi. Bugün de kadınlarla birlikte Karışık Kaset isimli tiyatro oyununu izleyeceğiz. 24 Kasım günü saat 13.30'da Adliye Postanesi önünden cezaevindeki kadınlarla dayanışma mektuplarımızı göndereceğiz. 25 Kasım akşamı ise saat 18'de 5 Ocak Meydanı'ndan İnönü Parkı'na bir yürüyüş gerçekleştireceğiz. Kadınlar olarak ellerimizi birleştirdikçe, bir araya geldikçe daha güçlü olduğumuza inanıyor, haklarımız ve hayatlarımız için örgütlenmeye devam edeceğimizi bir kez daha ilan ediyoruz.